Merhabalar efendim. Nasılsınız? Ne var ne yok efendim? Yaz ayında ne yenir? Karpuz. Atalım mı Arap kızı, atalım mı vay vay.
Rakıyı şaraba katalım mı vay vay. Senin için
Gel şeydeyim. TikTok'tayım gel.
Mı vay vay.
La la lay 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 la la lay. La la lay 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 la la lay lay.
Bir taş attım pencereye tık dedi, anası çıktı. Kızım evde yok dedi vay vay. Armut dalda kız balkonda sallanır vay vay. Atalım mı Arap kızı,
Atalım mı vay vay.
Senin için 15 sene yatalım mı vay vay.
Demirciler demir döver ocakta. Şimdiki kızlar ne hoş olur kucakta vay vay. Şimdiki kızlar ne hoş olur kucakta vay vay.
Atalım mı Arap
kızı, atalım mı vay vay.
Rakıyı şaraba katalım mı vay vay. Ben için 3-5 sene mı vay vay.
La la lay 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 la la lay. La la lay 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 la la lay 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 la la lay la la lay la la lay. <laughs> Ay. Ay ekrandan niye bir hediye olmadan yok canım. Daha yeni başlamışım. Yani. Day ra ra ray ra ra ray ra ra ray ray ra ra ray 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 ra ra ray.
Ne oldu, ne oldu şimdi yani böyle kalkıp da dakikada bir ekrandan hediye mi atın diyeceğim. Aynen atar. Ona göre de ben de ne yaparım? Konuk bir konuk 5 dakikadan başlıyor. E ne yapayım? Yani olmaz efendim. Başka bir şarkıyla giriniz efendim şöyle. Çok güzelim maşallah canım ya. Hı hı. Yok almıyorum canım. Hediye atılmadan konuk almıyorum. Yani eğer ben yayın sahibiysem benim dediğim olur burada. Yani sen beni yönlendiremezsin. Sen benim moderatörüm değilsin. Yani. Dararay ray ray raray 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 raray. <laughs> Ay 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 efendim. Tabi usta bir yayıncı ve fenomen Sibel Baysal olduğumdan dolayı efendim işime geleni okurum, işime gelmeyeni görmezden gelirim efendim. Bu da benim doğal olaraktan hakkım. <laughs> Değil mi? Yani. Gelir şimdi bir hayranım gelir efendim, sabit hayranlarımdan. Ondan sonra görün bakın ekrandan güzel hediyeler atarlar bana. Tabii benim adım Sibel Baysal. Hı hı. Efekt mi? Efekt yok canım. Hı hı.
Gel de bir şey söyle. Bırak onu. Biliyorsun madelik olmasın. Kaşların çok güzel. Aa, o zaman kaşlarını eğdirirsin mi? Öyle bir şey. Bırak şeyi.
Ya TikTok'a girme ben.
Evet.
TikTok'a girme.
Aa, buradayız ya.
TikTok'a girme.
Aşk olsun. Kahvaltı yapıyor ya. Çay içiyor. Ha. Ekrandan şöyle hediyeler gelsin efendim. Bakıyorum da yani hiç atan yok. Ben ne yapayım? Atan yoksa acaba nazar mı değdiler? Bak ne diyor? Topluluğumuz tarafından işaretlenen benzer yorumlar filtrelendi. Ona göre. Tamam. Hı. Hmm. Nasıl? Güzel mi? Ben sanatçıyım. Evet, şarkıcıyım ben. Hı hı. Aynı zamanda aşçıyım. Güzel yemekler yaparım. Hı. Ojelerim mi? Evet canım. Güzel. Ojelerim güzel. Rengi. Doğru. Karpuz yiyorum. Yaz mevsiminin geçilmez karpuzu. Nasıl karpuz? Güzel mi? Güzel. Hı hı.
Ben konuk almayı bilmiyorum Şengül Hanım. Siz kendiniz bana istek atmanız gerekiyor. Yok, saçım peruk değil. Kendi saçım. Hı hı. Lay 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 lay. Kaynak mı? Yok. Kendi saçım. Niye yalan söyleyeyim sana? Kaynak olsa kaynak derim. Hayır, senin bana atman lazım. Yayın aç, bana at. Şengül Hanım. PK atalım. Yemin ederim göndermeyi bilmiyorum. Sen yayın aç. Bana istek at. İkimiz yan yana geleceğiz. Bak alttan atıyorlar, ben kabul etmiyorum. Ama seni görürsem kabul edeceğim. Heh. Şahin Bey gelmiş. Şahin Bey'i alalım efendim. Bakalım. Müziği kapatın efendim.
Alo.
Müziği kapat, müziği.
Efendim.
Ha, teşekkürler, müziği kapattın. Bir PK atabiliriz istersen.
Tabii ki.
Buyurun gönderin.
Gönderdim. Gerçi bende kimse yok ama.
Maçımız başladı. Buyurun efendim.
Tabii ki.
Nereden katılıyorsunuz?
Gaziantep.
Efendim?
Gaziantep siz?
Antep'ten. Aa, Antep'ten ötedir Maraş'ın yolu.
Siz peki?
Antep'ten ötedir Maraş'ın yolu. Geçmez oldu buradan kardeşin yolu.
Geçmez.
Kapımı çaldı da bir kara haber.
Ahey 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 ahey.
Kırılır gönlümün Kanadı kolu, kırıldı gönlümün kanadı kolu. Ne oldu kardeş? Ne oldu ne oldu? Yolda mı kaldın?
Yolda mı kaldın?
Doluya mı düştün? Darda mı kaldın?
Ahey, ahey, ahey.
Bir zalim elinden yaramı aldın. Antep'i Maraş'ı başıma yıktın.
Maraş'ı başıma yıktı. Geleceksin diye gönlüm yoldaydı.
Niye gözüm yoldaydı, geleceksin diye gözüm yoldaydı.
Geleceksin diye gözüm yoldaydı. İçimdeki ateş
İçimdeki ateş o gün soldaydı.
bu soldaydı.
Ahey, ahey, ahey.
Kardeş, neydi acelen?
Kardeş neydi acelen?
Keşke kalan ömrüm senin olsaydı.
Eran ömrüm olsaydı.
Keşke kalan ömrüm senin olsaydı.
Ömrüm senin olsaydı.
Ne oldu tek diş?
Ne oldu, ne oldu?
Ne oldu ne oldu?
Yolda mı kaldın?
Yolda mı kaldın?
Araba bozuldu.
Doluya mı düştün? Darda mı kaldın? Bir zalim elinden yaramı al.
Bir tane daha hediyeler.
Ağzınıza yüreğinize sağlık.
<laughs> Daha saniye var. 2 dakika. Şey 2,5 dakika.
Abla elinize ayağınıza sağlık.
Evet. Melek Hanım teşekkür ediyoruz efendim o güzel hediyelerinizden dolayı.
Melek Hanım'a teşekkürler o güzel hediyelerinden dolayı.
Evet. Hadi bir tane daha rica edeceğiz efendim.
Aleykümselam Hüseyin.
O güzel hediyelerden dolayı.
Yo yo.
Arkadaşlar bol bol beğeni yapalım. Bol bol beğeni yapalım.
Hediye veren puan diyor 24 mi ne? Dur.
Ha, bir şey hoş geldiniz.
Öyle geldi. Sen şarkıya gir. Ben buradan şey yapıyorum. Hediye verme puanı kaç istedi? 2 çarpı 2 mi istedi?
Ha.
Bakalım. Hız görevini kim kazanacak? Efendim ünlü fenomen kendisi.
Görüyor musunuz? Ya milleti işte. Karı koca görüyor mu?
Hayır, ünlü fenomen. Toplam 2 maç için puan. Buyurun efendim.
Hasret, hasret. Yetiş hasret. Aslında ben de şarkı söylesem bana da gelir de işte.
Söyle.
Ela gözüm ben bu elden gidersem, Ela gözlüm ben bu elden
Elden gidersen.
gidersem, sil gözyaşlarını Kal melul melul.
Aldım aldım. Uykusu gelen varsa açabilirim yani.
İstedim vermediler, sen fakirsin dediler, sen fakirsin dediler.
Devam et.
Vallahi bilmiyorum artık uykusuz mu?
Aldılar Hazal'ımı bir zengine verdiler, bir zengine verdiler,
Uykulu mu?
Ver.
Ha bak gitmek istiyor bırakmıyor, görüyor musun?
bir zengine verdiler. Lele Hazal canım Hazal, seni sevirem Hazal, sana hayranım Hazal, seni sevirem Hazal.
Ne Hazal canım Hazal, seni seviyorum Hazal. Sana hayranım Hazal, sana seviyorum Hazal. Neylerem ne
Ne içerim,
Hasret olabilir.
içerem, Mecnun gibi gezerim,
Afyon hoş geldin.
gezerim, Mecnun gibi gezerim.
Mecnun gibi gezerim.
Aldılar Hazal'ımı bir zengine verdiler.
Aldılar Hazalımı bir zengine verdiler. Bir de
Tek dişi Sibel'e verdiler. Tek dişi Sibel'e verdiler.
Birbirine de benziyorlar ha.
Ne Hazal canım Hazal, seni seviyorum Hazal.
Bak bak bak. Abo hareketlere bak.
Sana vurgunum Hazal, ona hayranım Hazal.
Aman Allah'ım tövbe.
Bravo, bravo. <laughs> Efendim ünlü fenomen.
<laughs> Aynen aynen aynen.
Ünlü fenomen kendisi. Bir videosu 10 milyon izlenmiş. Bir videosu.
Eyvallah Pala abim cansın.
Ya.
Teşekkür ederim abim benim.
Balık mı C diye.
Hele bir sesini açın biraz kendinize gelin.
Başımı öldürürsün. Kazandım buyur.
Evet biz kazandık. Evet canım, kendine iyi bak. Görüşmek üzere. Belki başka konuk alırız. Bir tane de win aldık zaten. Heh. Kaldık <laughs> baş başa. Dur şimdi. Şengül abla bana diyor ki beni niye aldın? Emir Bozgan. Hoş geldin sevgili moderatörüm efendim. Heh. Şengül abla bana diyor ben diyor beni almıyorsun. Ben de istek atmayı bilmiyorum. Ben şu an yayındayım. Onun bana atması gerekiyor. Yani.
Şengül sen istek atman gerekiyor Şengül.
Hı.
Sen istek at yine buradan arak.
Evet. Bakalım Emir Bozgan moderatörüm ne atacak? Ha? Merak ediyoruz.
Ela gözüm ben bu.
Bravo Emir, bravo. Cezmi attı. Bak görüyorsun Emir'i. Teşekkür et Emir'e.
Teşekkürler Emir. Teşekkürler.
Bravo, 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 bravo.
Evet, birini aldım. Merhabalar.
Salam aleyküm.
Görüntü yok mu?
Necəsiz?
Ne yapalım artık, bu dakikayı da bitirmek lazım. Yıkamam, yaşatamam şimdi. Sen konu, şarkıya devam edelim. Bunu da susturayım.
Qəşəng dəniz qırağı.
Bunu susturayım ya. Kendi kendine konuşsun. Nereden susturuluyordu bu? Buradan mı?
Navranın özüdür, bax onun.
Buraya at. Olur. Ha. Nereden atılıyordu?
Bu kimdir? Gəldi, məni takip etdi, qaçdı, getdi. Görə kimdir o da.
Nereden başlatılıyordu ya? Nereden başlatıyordu? Bilmiyorum ki. Nerede bilmiyorum. Başlatamıyorum da ya. Emir nereden başlatıyordu?
Külağından ha. Uğur, tıkla, vur, Uğur. Uğur, dayanma yenə, dayanmadan vur ekrana.
Neyse efendim, başlatamıyorum, gönderemiyorum. O yüzden yanınızda... Çıkınız beyefendi, çıkınız.
Uğur, vur ekrana dayanmadan.
Beyefendi çıkınız. Sabri misin nesin, çık.
Paka, paka.
Ben gözümü takmak istiyorum.
Niyə çıxırsınız?
Çıksana kardeşim.
Niyə çıxırsan? Alo.